Merhaba değerli dostlar. Yeni bir podcast serisiyle karşınızdayım. Bu seride büyük Romalı şair Vergilius'un Aeneis destanını ele alacağım. Bu destanı ele alırken aynı zamanda Roma düşünce tarihine temel oluşturan kavramlar, fikirler, tarihsel ve edebi temalar üzerinde duracağım. Bir yandan Romalıların kurucu atası Aeneas'ın yolculuğuna tanıklık ederken, Troyalıların yanan Troya'dan çıkarak İtalya'da yeni Troya'yı yani Roma'yı nasıl kurduklarını anlatırken, Romalıların siyaset ve toplum felsefesini kökensel bir yaklaşımla ele almış olacağım. İyi dinlemeler. Bu bölümde sadece ahlaki bir ilke değil, aynı zamanda Roma kimliğinin de temel taşlarından birisi olan pietas kavramını incelemek istiyorum. Bu kavram, Vergilius'un Aeneis destanının baş kahramanı olan Aeneas'ın kimliğini de belirler ve onun trajik yolculuğunu anlamamız için adeta bir anahtar görevi görür. Vergilius, Aeneis destanını yazarken Roma İmparatorluğu'nun kurucusu Augustus'un ideallerini ve erdemlerini yansıtmayı amaçlamıştır. Augustus, pietas kavramını önemli bir değer olarak görüyordu ve bu kelimenin destanda sıkça kullanılması dolaylı olarak bu tek adamın ideallerine bir göndermedir. Pietas kelimesi Latince'de pius sıfatından türemiştir. Pius sıfatı belki dindar, görevine bağlı, sadık olarak Türkçe'ye çevrilebilir. Bundan türeyen pietas sözcüğü de basitçe dindarlık olarak çevrilse de aslında çok daha kapsamlı bir anlam taşır.
Tanrılara, vatana ve aileye, özellikle de ebeveynlere ve atalara karşı duyulan derin, bilinçli ve sadık bir görev duygusunu ifade eder. Dolayısıyla bu pietas kavramı bir Roma yurttaşından beklenen en yüksek erdem sayılabilir. Peki Aeneas bu evrensel görevi, yani Pietas'ı nasıl yerine getirir? Aeneas destan boyunca tekrarlanan bir epitet, yani bir ünvanla anılır. O basitçe Aeneas değil, çoğu kere Pius Aeneas'tır. Yani Sadık Aeneas. Nitekim destanın açılışında Tanrıça Juno'nun gazabına karşı koyan bir kahraman olarak görev bilinciyle veya sadakatiyle ünlü bir adam olarak nitelenir. Hatta Kartaca'da kılık değiştirmiş olan annesi Tanrıça Venüs'e kendini tanıtırken bu sıfatı bizzat kullanır. Ben Pius Aeneas'ım, yani Sadık Aeneas'ım der. Bu epitet sadece bir lakap değil, Aeneas'ın kaderini ve misyonunu özetleyen bir etik rozet gibidir. Bana kalırsa Aeneas'ın destan boyunca sergilediği pietasının, yani sadakatinin üç boyutu vardır. Bunlardan birincisi tanrılara ve kadere olan sadakati veya bağlılığıdır. Aeneas bir Roma yöneticisinin kehanetlere danışma ve kurban sunma ritüellerini yansıtır bir yerde. O, tanrıların buyruklarına uyarak ilerler. Örneğin Troya yanıp yıkıldıktan sonra Hektor'un ruhu ona kutsal eşyaları ve ulusal koruyucu tanrıları, yani ocak tanrıları olarak bildiğimiz Penates'i kurtarıp taşıma görevini açıkça verir. Bu görev Aeneas'ın Pietas'ının hem dini hem de ulusal yönünü simgeler. Aeneas bu ocak tanrılarını ve onlarla birlikte büyük tanrılara ilişkin kültleri, belki heykelcikleri, resimleri yanına alarak yola çıkar. Bu da Roma'nın devlet kültüyle ilişkilendirilen önemli bir eylemdir. Aeneas'ın Pietas'ının, yani sadakatinin ikinci boyutu aileye yönelik olandır. Onda aileye saygı ve sorumluluk bilinci öne çıkar.
Hiç kuşku yok ki bu minvaldeki en can alıcı görsel, Aeneas'ın yanan Troya'dan kaçışı sırasında omuzlarında yaşlı babası Ankhises'i taşımasıdır. Bununla birlikte küçük oğlu Iulus veya Ascanius'u da elinden tutar. Babasını omuzlarında taşıması onun evlatlık görevini veya pietasını net bir şekilde gösterir. Babası Aeneas için geçmişin sorumluluğudur adeta. Babasını sırtına aldığında geçmişin sorumluluğunu da sırtına almış olur. Babası Anchises, Vergilius tarafından yaşlılıktan yorgun düşmüş ve zorlu kaçış sırasında güçsüz veya sakat kalmış olarak tanımlanır. Bu aynı zamanda Akalar yani Yunanlar tarafından yakıp yıkılan Troya'nın da tasviri gibidir. Evet, Troya'da zayıf düşmüştür, yorgundur, sakattır. Onun misyonu başka bir coğrafyada yani İtalya'da yeni Troya'nın inşasıyla yeniden canlandırılmalıdır. İşte Aeneas'ın omuzladığı pietas veya sorumluluk veya bağlılık budur. Yeni Troya'nın inşası ve Roma'nın temellerinin atılması. Aeneas'ın babasını taşıdığı tasviri antik çağda ve sonrasında büyük bir yankı uyandırmıştır. Bu sahne M.Ö. 49'da Julius Caesar tarafından basılan bir sikkede dahil olmak üzere birçok antik sanat eserinde ve ürününde yer almıştır. 17. yüzyıl sanatçısı Gian Lorenzo Bernini de ünlü heykelini bu erken tasvirlere dayanarak modellemiştir. Çağlar boyunca birçok resimde ve heykelde Aeneas babası Ankhises'i sırtlayıp yanan Troya'dan çıkarmaya devam eder. Aslında Aeneis destanında babasına bunu kabul ettirmesi kolay olmamıştır Aeneas. Aeneas, Troya'yı terk etmeye isteksiz olan babası Ankhises'e gök gürlemesi ve düşen bir yıldızla doğrulanan alametleri gösterdikten sonra Anchises kaderi kabul etmek durumunda kalır. Anchises, yeraltı dünyasında Aeneas'ı karşılarken oğlunun babasına karşı duyduğu beklenen Pietas'ın zorlu yolu yendiğini söyleyerek Aeneas'ın görevine olan sarsılmaz bağlılığını teyit eder.
Aeneas'ın babası Ankhises'i omuzlarında taşırken küçük oğlu Iulus'un elini tutar. Bu eylem Pietas'ın yalnızca geçmişe yani atalara değil, aynı zamanda geleceğe, kendi soyuna ve kurulacak Roma soyuna karşı olan sorumluluğu da içerdiğini vurgular. Aeneas'ın oğlu Ascanius, Troya'nın kralı eski kral Iulus'a atıfta bulunan Iulus adıyla da anılır. Bu isim daha sonra Roma'daki Gens Julia ile bağlantı kurar. Malumunuz Gens Julia, Julius ve Augustus Caesar'ın ailesinin soyudur. Böylece Vergilius çok yaratıcı bir hamleyle destandaki Aeneas'ın oğlunu hem Julius Caesar'ın hem de Augustus'un atası yapar. Bu Vergilius'un destanda kendi dönemine ve Roma'nın güncel siyasetine, Roma'nın idari sistemindeki sürekliliğe bir atfıdır. Ascanius da babası Aeneas'ın rehberliğinde bir lider olarak yetiştirilir. Destanın 5. kitabında Ascanius, büyük babası Ankhises'in onuruna düzenlenen oyunlarda genç süvari birliğine liderlik eder ve bu askeri kursusu büyük babasına sunar. Ascanius'un birliği yönetmesi, Roma'nın gelecekteki erdemlerini ve askeri geleneklerini sergilerken, bu faaliyeti büyük babası için yapması, Pietas'ın nesilden nesile aktarılan önemini pekiştirir. Kahramanımız Aeneas, destan boyunca sıkça Pater Aeneas yani Baba Aeneas olarak anılır. Bu da onun sadece biyolojik bir baba değil, aynı zamanda halkına karşı babalık şefkati gösteren bir önder olduğunu vurgular. Ankhises'in Troya'dan kaçış sahnesindeki Pietas'ı, Aeneas'ın hayatının en önemli anlarında ailesiyle ilgili zorluklar yaşamasını da beraberinde getirir. Ama bu zorlukları yaşarken kendi insanlarıyla yani diğer Troyalılarla ortak bir hedefe doğru yol alır. Bunu yaparken de babası ve oğluyla yürür. Zorlu yolculuğu onlarla birlikte tamamlamayı ister. Kısacası Aeneas'ın omuzlarında taşıdığı Anchises ve elinden tuttuğu oğlu Iulus Ascanius, kurtarılmış geçmişin ve garanti altına alınmış geleceğin bir birleşimidir.
Bu tablo Roma'nın tüm ahlaki ve siyasi yapısının temeli olan pietas kavramının mükemmel bir özeti olarak işlev görür. Hiç kuşku yok ki Aeneas'ın pietasının üçüncü boyutu halkına ve başında bulunduğu topluluğa karşı liderlik sorumluluğudur. Aeneas halkının yani Troyalıların yeni bir yuva kurma arayışındaki lideridir. Başarılı liderlik iyi bir kralın niteliklerini yansıtır. Aeneas fırtınalı bir deniz yolculuğunun ardından Sicilya'ya vardığında babasının anısına yıllık törenler düzenler. Bu aynı zamanda İmparator Augustus için de bir yıllık ayin anlamını taşır. Ayrıca yaşlı denizci Palinurus'un güvenli bir limana sığınma kaygısını dinleyip ekibinin güvenliğini gözetir. Ki bu da Pietas'la ilişkilendirilebilecek bir davranıştır. Aeneas'ın bir ara kaybetmiş olduğu babası için düzenlenen törenlere önderlik etmesi aslında yitirilen sevdiklere yani değerli geçmişe duyulan saygının bir ifadesidir. Pietas sadece dirilere değil, ölülere karşı da anlamlı bir erdemdir. Aeneas'ın bu çerçevede düzenlenen yıllık kutlamaları yönetmesi, Roma'da ölülerin onuruna her yıl düzenlenen Parentalia Festivali'ni önceler. Başka bir şair yani Ovidius'un bu festivali Aeneas tarafından Anchises'in onuruna başlatıldığını anlatması, Aeneas'ın bu eyleminin Augustus için bir yıllık anma geleneği emsali oluşturduğunu gösterir. Çünkü Ovidius, Vergilius'un bir çağdaşıdır. Onun da aynı temaya başvurması, aynı siyasal, toplumsal ve kültürel ihtiyaçlardan kaynaklanır. Çünkü Aeneis destanı, Augustus'un kültürel ve siyasal programının bir parçası ve hatta bir propagandasıdır. En nihayetinde Aeneas halkına yeni bir vatan borçlu olan ve bunun için zorlu bir mücadele veren bir liderdir. O, Roma'nın kurucusu olarak destanda sıkça Rex yani kral olarak değil, önder yani Latincesiyle duktor olarak anılır.
Ancak onun savaşlardaki başarıları ve silahlarla ilgili şöhreti vurgulanır. Topluluğun ihtiyaçlarını gören bir liderdir. Aeneas, savaştan yorulan ve uzun bir yolculuktan bıkmış olan Troyalıların bir kısmının Sicilya'da Akestes ile kalmasına izin verir. Kahin Nautes, Aeneas'a yolculuktan bıkmış olanları ve tehlikeden korkan zayıf, yaşlı erkekleri ve anneleri Akestes'e bırakmasını tavsiye eder. Bu karar, Aeneas'ın topluluğun refahını kişisel hedeflerinin önüne koyma yükümlülüğünü gösterir. Destanın farklı yerlerinde Aeneas'ın hem Pius hem de Duktor yani sadık ve önder olarak anılması belki de İmparator Augustus'a yapılan doğrudan göndermelerden sayılmalıdır. Baş tanrı Jüpiter'in kehanetlerinde Aeneas'ın insanlar için adetler ve surlar inşa edeceği belirtilir. Bu da onun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda hukuk, gelenek ve kurumların kurucusu olduğu anlamına gelir. Bu rol Augustus'un Roma'ya getirdiği düzeni ve yeni altın çağı yansıtır. Yani Aeneas'ın bir önder olarak Pietas'ı hem ata ve tanrılara karşı düzenli dini görevleri yerine getirme titizliğinde hem de halkının fiziksel ve ruhsal ihtiyaçlarını gözeten bir baba figürü olmasında kendini gösterir. Bu Roma'nın ahlaki ve dinsel ideallerini kurucu kahraman figürü aracılığıyla Augustus dönemine taşır. Bu yüzden Aeneas aslında Augustus'un bir prototipidir. Bu prototip rolünün temelinde de pietas kavramı yatar. Ancak Aeneas'ın pietası destanda kolay ve rahat bir erdem değildir. Tam tersine acı verici çelişkilerle sınanır. Hiç kuşku yok ki Dido ile olan trajik aşk hikayesi Aeneas'ın görevine olan bağlılığının en büyük testidir. Tanrı Mercurius bizzat Jüpiter'in emriyle Aeneas'a Libya'da vakit geçirmeyi bırakıp Ascanius'un gelecekteki krallığını ve Roma topraklarını düşünmesini emreder. Aeneas Dido'yu teselli etmek ve acısını hafifletmek istese de emirleri yerine getirir.
Dido'nun gözünden bakıldığında Aeneas aslında bir pius, yani sadık değildir. Ancak Romalı bir okuyucu için Aeneas'ın bu kararı kişisel arzuya karşı kaderin görevine olan üstün bağlılığıdır. Yani Aeneas soyuna olan bağlılığı Dido'ya olan bağlılığına tercih etmiştir. Pietas savaşta merhamet anlamına da gelebilir. Ancak aynı zamanda intikam ve görev anlamına da. Turnus diye bir karakter vardır. Bu Aeneas'ın eserdeki baş düşmanıdır. Eserin ikinci yarısında karşımıza gelen Turnus, Aeneas'tan merhamet dilediğinde Aeneas bir anlık tereddüt yaşar. Ki bu onun merhametli olduğunu gösterir. Ancak Aeneas Turnus'u öldürdüğünde tarihte belki de en önemli Vergilius yorumcusu olan Servius bu eylemi de bir pietas nişanesi olarak yorumlar. Çünkü bu eylem Aeneas'ın Evandrus karakterine karşı olan görevini yerine getirerek onun oğlu Pallas'ın ölümünün intikamını almasını ifade eder. Yani Aeneas, Turnus'un öldürdüğü genç adamın intikamını almak suretiyle yine bir pietas örnekliği sergiler. Bu durum pietas kavramının destanın en önemli ironik unsurlarından biri olduğunu ortaya koyar. Pietas sadece Aeneas'ın karakterini değil, aynı zamanda Vergilius'un eseri aracılığıyla tüm Roma ulusunun ahlaki temelini şekillendirir. Bana kalırsa pietas kavramı doğrudan Augustus ve onun politik restorasyon programıyla ilişkilidir. Nitekim destanda baş tanrı Jüpiter, Augustus'un savaş kapılarını kapattığında sona ereceğini söyler. İşte bu Augustus'un getirdiği düzenin ve barışın, yani çağlar boyunca Roma barışı, Pax Romana olarak bilinen bir erdemin Pietas'a dayandığını gösterir. Sonuç olarak Pietas, Vergilius'un eserinin kalbinde yer alan karmaşık ve çok yönlü bir erdemdir. Bu, Aeneas'ın sadece kişisel bir erdemi değil, Roma'nın kuruluşunun zorunlu motorudur adeta. Destan, Aeneas'ın ailesine, tanrılara ve gelecekteki ulusuna olan görevlerini yerine getirirken yaşadığı acıyı ve fedakarlığı gösterir. Bu yüzden Aeneas'ın Pietas'ı, bireyin iradesinin, kaderin ve kolektif görevin ağırlığı altında ezildiği bir kahramanlık modeli sunar. Bu kahramanlık modeli veya fedakarlık en nihayetinde imparatorluk otoritesinin meşruiyetini ve Roma'nın ebedi kaderini tesis eder. O, kişisel arzularını Dido örnekliğinde olduğu gibi feda ederek ve hatta çelişkili eylemlerde bulunarak daha büyük bir ilahi plana hizmet eden Pius Aeneas yani Sadık Aeneas ünvanını kazanmıştır. Aeneas'ın mirası pietas kavramında yaşamaya devam ediyor. Büyük bir imparatorluk inşa etmek için gereken görev bilinci, saygı ve nihai fedakarlık. Bu sadece antik bir kahramanlık hikayesi değil, aynı zamanda hangi çağda yaşıyor olursa olsun, ideal bir liderin sürekli olarak kendi ahlaki sınırlarıyla yüzleşmek zorunda kaldığı zamansız ve derin bir edebi mirastır.